Hadi başla bakalım. O gözü evet. Diğer gözü de. Eline geçenlere dokun ve hisset. Bak burada. Ha. Hisset. Tamam mı ne olduğunu?
Kültür evimizde yaptığımız
O ne? Dudak. Dudağı nereye koyacaksın?
Evet,
Tamam. Çok iyisin.
Origami denilince anlamıyor.
Devam et.
Hani
Evet, parçalar orada. O da burun. Sen görüyor musun? Görmüyorsun değil mi?
Suwatari.
Görüyor musun? Görmüyorsun değil mi? Ha, tamam, devam et.
Ghibli'nin Miyazaki animelerinde.
O da göz. Evet.
Bunlar da kaşlar.
Elindeki bıyık.
Ponyo. Evet.
Burnu niye götürdün?
Totoro. Totoro'yu seyrettin mi? Totoro'da vardı ya.
Tamam.
Kömür böcekleri.
Burun. Kaşları kaldı Nil. Bak hala burada var. Getir elini. Heh, evet. Kaşlar orada.
Tereyağı.
Koy bakalım.
Anne çok güzel yapmışsın.
Tamam. Tamam. Kaşını, diğer kaşı da al. Bak burada.
Hayır, yapabilirsiniz.
Evet. Tamam. Aç bakalım. Çok iyisin. Hepsi birbirine girmiş ama çok iyi. Mükemmelsin.